Ta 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 tam. Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandan beri bir video atamıyordum. Uzun zaman sonra yine ekranlarda karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup bu videoyu likelayıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum, sevinirim. Uzun zamandan beri video çekmek istiyordum arkadaşlar. Video çekemediğimin e, size nedenini açıklayacağım. Hiç müsait olamıyorum. Annemin ayağı rahatsız. Anneannem ve ben yapıyoruz evin işlerini. Bir mutfaktan bile bulaşık makinesi e, olmasına rağmen çıkılmıyor arkadaşlar. Yani üç dört saat çıkılmıyor. İnanın ki elde yıkanacak şeyler oluyor. Sofrayı topla, bir de biz bir kalabalık aileyiz. Yani dışarı çıkarken bir çöp atıyorum. Bir sürü iki çuvala yakın. Hiç biriktirmiyoruz çöpleri falan. Öyle çamaşır falan. Bugün bir iş yapmadım. Bulaşık yağlıydı. Anneannem halletti sağ olsun. Pırıl pırıl yaptı. Şimdi de yemek yapıyorsunuz. Yani hiç bir de size saklayayım enerjimi dedim videoya. Akşama doğru yine yaparım bir şeyler ben de. Yani evin işi bitmiyor sonuçta. Market işi falan her şey bana bakıyor. Bugün neyse fazla lafı uzatmayalım. Cilt bakımı yapacağız. Yetişmezse iki video şeklinde çekerim. İki parti bir, iki parti. Bu videoyu izleyin sonuna kadar. Bir de yorum yaparsanız sevinirim. E, bu arada e, takipçilerimden de bahsedeceğim size. Yorum yapan. İlk önce e, bu ahşap kutuyu ben nereden aldım? A yüz bir marketlerinden aldım. Sürekli gelmiyorlar. Siz de A yüz biri, BİM'i, işte Şok'u takip edin. Böyle güzel şeyler olabiliyor. Hiç geldiğini falan bilmiyordum. Çünkü aniden tükenebiliyor. Ben bir sürü markete gidiyorum. Bir marketle kalmıyorum. Buralarda BİM bir sürü var. Şok'ta bir tane daha açıldı. BİM uzaklara da gidiyorum buralarda. Uzak dediğim hani evimin yan, yanına çok yakın olmayan marketlere uzak diyorum. Bayağı yürüme yolu olan. İşte bunu bir arkadaşım Yasemin'e falan da aldım. İlk önce e, Sümeyye ile Bey ablacığıma çok teşekkür ediyorum. Beni şu anda izliyorlar ve cilt bakımına başlayacağım. Nereden aldım? İşte şu kaça aldım ürünleri. Uygulamalı olarak göstereceğim. Önceden kullandığım bayağıdan beri ürünler var. Şu ürünü çoktan beri kullanıyorum. Uygulamalı olarak size anlatacağım. Ama ilk önce e, size şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. E, beni izleyenlere, yorum yapan ve yorum yapmayanlara da çok teşekkür ediyorum. Çoğu insan beğendiği halde yorum yapmayanlar da var. Saygı duyuyorum hani. Ben de öyle. Mesela bir severek izlediğim bir YouTuber var. Her YouTuber'ın videolarını sevmem. Seviyorum ama her seferinde yorum da yapmıyorum. Ama yorum yapmak güzel bir şey yani.
Çok aşırı severek takip ettiğim bir YouTuber yok o, o kadar, bir sürü, hepsi değil tabii ki. Ama yani yorum yapılınca benim de çok hoşuma gidiyor. Böyle beni ailenizden biri olarak görmeniz, işte e, yorum yapmanız, videoların hakkında bir sürü yorum yapan falan var. Yorum yapan, yorum yapan, yorum yapmayan takipçilerime çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Beni severek izleyen bir sürü insan var. Ve yorum yapanlar da var. Çok teşekkür ederim. Geçen bir yorum daha geldi. Çok mutlu oldum. YouTube'da isminizi söyleyeceğim. Ee, Melek ve Semih e, ismi YouTube'da. Gördüğüm kadarıyla ismi öyle yani. Bana yorum yapmış ve aylardan beri de yapıyor. Severek videolarımı izliyorsun biliyorum. Seni unutmadım. Instagram'da da bana istek yollamışsın. Melikem yirmi dokuz herhalde ismin, gördüğüm kadarıyla öyle hatırlıyorum. Melike Semih yazıyor. Öyle bir yazı vardı. Ben de sizi unutmuyorum. Neden, nereden tanıyorum? Tabii ki de yolda tanıyacak halim yok ama siz bana yorum yapıyorsunuz. Sosyal medyada bana istek yollamışsınız. Ben o yorum yapılanları hiç unutmuyorum. Hani resminizi falan hiç unutmuyorum. Gerçekten de kim takip ediyor, kim etmiyor. Bunları hep görüyorum. Çok teşekkür ederim. Beni aylardan beri takip ediyorsun canım benim. İnşallah bir yolda karşılaşıp sohbet etsek güzel ol olurdu ama imkansız o da. Hani beni severek izlediğini çok iyi biliyorum. Çok teşekkür ederim de sunuyorum buradan. Şu anda beni izliyorsun biliyorum ve ismini değiştiren bir takipçim daha var. Şey yazmış. Esra diye bir takipçim. Bu da yeni e, beni ilk Melike denilen e, hanımefendi takip ediyordu ilk. Sonra da sen etmeye başladın. Videolarım şey yazmış geçen. Sabah gördüm, gece mi görmüştüm ne? E, videoların komedi gibi yazmışsın Esra. Videolarını izlerken çok eğleniyorum. Böyle bir yorum yapmışsın. Onları da unutmuyorum. Evet, gerçek hayatta çok eğlenceli, komik birisiyim arkadaşlar. Pozitif. Hani böyle birisiyim ben. Her şeyi olumlu düşünürüm. Mesela size de böyle olmanızı tavsiye, örnek veriyorum. Hiçbir şeye böyle mutsuz olmayın. Hani bir şeye, her şeye olumlu bakın. Ben nasıl bir insanım arkadaşlar? Her şeye böyle negatif bakan bir insan değilim. Negatif, pozitif var. Arada bir sürü farklar var dünya kadar. Yani her şeye eksi bakmayın, negatif, artı pozitif bakın. Mesela örnek veriyorum, şu anda okumaya olabilirsiniz, okuyor olabilirsiniz. Hani hepimizde hayırlısı olsun. Örnek veriyorum, bir sınava gidiyorsunuz.
Mesela ilk önce bir sınavınız var. O sınava hazırlandınız. Ama yapamam, edemem diye düşünmeyin. Ben hiç öyle düşünmem. Bir sınava hazırlanıyorsam, içimde çok istek varsa, çalışıyorsam, çalışmadığım bir sınava okuma isteği yoksa girmem zaten. Çok güzel hazırlanırım, gece gündüz çalışırım. Bunu olumlu düşünürseniz her şey olumlu olur. Bir yere bir dışarı gidiyorsanız mesela arkadaşlar, o nasıl bir niyetle gittiğiniz bağlı. Olumlu düşünün, bu olacak deyin. Hani bir sınavınız var, ben diyeceksiniz ben bunu yapacağım. Çalışmadıktan sonra niye olmasın ki? Her şeyi olumlu düşünürseniz, pozitif bakarsanız her şey olumlu olur. Neye ne niyetle bakmak, güzel bakabilmek önemli. Mesela üniversitede sınavına gören öğrencileri görüyoruz. Hani o kadar çalışıyoruz diyorlar. İşte heyecan var diyorlar. İşte böyle düşünürseniz hani sınavda bayılabilirsiniz. Stres yapmayın, rahat olun. Yani kazanamazsanız da hiç üzülmeyin. Bence sizin için hayırlısı böyleymiş, budur. Hani bir şey olmuyorsa bin hayır arayın hani. Demek ki benim için hayırlısı değilmiş deyin. Hani olmayan, çok istediğiniz bir şey olmuyorsa. Ama ben de hani kimseyi yargılamak, kötü bir yorum yapmak istemiyorum ama stres yapanları hiç anlayamış değilim. Hani niye stres yapıyorsunuz ki? Dünyanın sonu değil. Hepimiz stres yapabiliriz ama kendinizi yıpratmayın. Hani üzülmeyin bir şey çok o olmuyorsa. Ben hep böyle bakıyorum. Bunda da bir hayır vardır diyorum. Rabbimin bir hayırı. Kendinizi yıpratmayın çünkü siz kendinizi o kadar yıpratınca yıpratıyorsunuz ki o geri gelmiyor. Siz üzüldüğünüzle kalıyorsunuz. Hayatta her şey böyle yani hani. Bu sadece bir verdiğim örnek de her şeye olumlu, güzel düşünebilmeye bakın. İstediğiniz çok, istediğiniz bir şey olmuyorsa arkadaşlar kendinizi de yıpratmayın. Bence üzmeyin. Öyle. Ha, o takipçim de Esra Hanım şey demiş, e, videoların komedi gibi. Evet, gerçek hayatta da çok eğlenceli biriyim. Ben böyle hani suratsız değilim. Pozitif, güler yüzlü, cana yakın. Sevdiğimi de çok sevdiğim insanlara karşı böyleyim. Hani her insanı sevmek zorunda değiliz. Gerçekten de seveceğim bir insanım. Her insanı sevebiliyorum ama her insanı bazen sevemediğimiz noktalar olabilir arkadaşlar. Yani bence sevdiklerinize sevdiğinizi gösterin. Herkes bana böyle diyorlar, işte pozitifsin, senin konuşman psikolog gibi geliyor bana filan diyorlar. Neyse, sohbet ederek başlayalım. İlk Garnier'ın bu aktif saf temiz yoğun bakımını yapalım. Çalkalıyorum. Ürün şöyle, bu ürünü nerede satılıp satılmadığını ben maske yaparken size anlatacağım.
Ne dediğimi de unuttum az önce ben şu anda. Ha, ben sevdiğimi gösteririm mesela insanlara. Bir insanı, arkadaşlarıma da öyle cana yakın davranırım. Sarılıp öperim. Özlediysem falan. Şimdi ürün bu e, şekilde. Bu ürünün arkasını falan okuyacağım size yaparken. Garnier Skin Naturalist. Aktif, saf, temiz, yoğun bakım. Bu BİM'lerde satılan bir ürün on sekiz T L gibi bir civarda. Diğer e, kozmetik, gratis, Watsons gibi yerlerde satılmıyor. Bunu ters çeviriyoruz arkadaşlar. Burası kapalı böyle. İçine hiçbir şey girmiyor. Ters çeviriyoruz. Şöyle ürünü sıkıyoruz. Böyle baloncuk köpük gibi bir şey çıkıyor. Benimki biraz azalmış gibi sanki. Çok da değil. Böyle yüzünüze biraz daha yapıyorsunuz. Dairesel hareketlerle bu ürünü yapıyorsunuz. Herkesin psikolojisi, yapısı farklı olur. Hani kimisi, ben güçlü bir karakterim. Bir şey olunca böyle olmak daha iyi bence. Hepimizin çok, tabii ben de bir insanım. Üzülmediğim bir şey olmaz demiyorum ama her şeye çok da duygusal değilim. Küçükken çok duygusalmışım ama her şeye hani ağlamak da güzel bir şey yani. İçinizi boşaltırsınız ama her şeye hemen savaş vermek daha önemli. Hani yılmamak önemli bir şey olduğunda, kötü bir şey olduğunuzda. Sohbet ederek bitirdim videoyu ben. Bu videomu daha bitmedi de. Bu şey, bu ürünü ben nasıl anlatacağım size arkadaşlar, onu açıklayayım. Yüzüme bu e, videoyu, ay bu ürünü sürdükten sonra maske yapacağım. Maskenin de on dakikaya yakın kalması gerekli cildimde. O zaman sohbet edeceğiz hem de ürün nasıl kullanılıyor. Bu ürün böyle dairesel şeklinde kullanılıyor. Bir de kötü yorum son zamanlarda almıyordum. Aldım. B Beauty'nin saç köpüğüyle alakalı aldım. Bilip bilmeden yorum yapıyorsunuz. Ben burada bilmediğim bir şey size içerik olarak göstermem, tanıtmam. Niye böyle bir şey yapayım? Diyor ki arkasında ne yazıyorsa ben onu yapıyorum. O köpüğün arkasındaki yorumları silmiyordum. O kötü yorum yapanları silmek istedim bir, bir arada iki ay sonra. iki kişi mi yapmış işte, abla sen ne yaptın? Saç köpüğün öyle sürülür mü? Saçına boca ettin. Diyor ki bir avuç, arkasında yazıyor ki bir avuç sürün diyor. Ben bir avuç sürdüm. Normalde onu daha az da sürüyordum. Ekranda size göstermek amacını öyle yaptım. Arkasında diyor ki kolaya, e, saça kolay nüfuz eder, kolay tarama sağlar diyor. Kolay tarama sağladığına göre arkadaşlar saç ucuna bu ürün kullanılamaz. Saç ucuna da kullanılabilir ama saç dibine kullanılır sonuçta. Kolay tarama sağlar diyor adı üstünde. Ben yine okudum arkasını, bir yanlışlıkla yaptığımdan Yapmadım. Eminim bundan. Yine de bir okuyayım dedim. Hani hepimiz insanız. Yanlışlık olabilir ama bence gereksiz bir yorumdu. Tüm saça uygulanabilir olduğu yazıyor üründe. Kolay tarama, öyle bir şey yazmasa bile kolay tarama sağlar diyor yani. Kolay tarama sağlayabilmesi için saç ucuna sürmek mi gerekli? İşte doğru bir şekilde gösterdim onu da. Öyle yaş saça. Bu da böyle dairesel hareketlerinde. Sonra bunu da abartmayın böyle kötü yorum olarak. Bu ürün çok güzel bir ürün. Çok memnun kalıyorum. Hiç sivilcelerim yoktu arkadaşlar. Tam da videoya e, özel mi desem, gerçekten yağlı şeyler de yiyorum ama şurada bir sivilcem çıktı. Hafta sonu BİM'den maskeler aldım. Onları göstereceğim size. Normalde çok köpürürdüm ama köpürdü ama yolda sıktım ama az süper. Şöyle baloncuk çıkıyor. İçi azalmış çünkü biraz bol gelmesi lazım. Normal bir şekilde sürdüm. Dairesel hareketlerle böyle masaj yaparak bu üründen çok memnun kaldım. Bu ürünün faydalarını diğer videoda anlatacağım size ben.